Bu videoda sizlere Bulutkent Bilgi Sistemi'nde proje nasıl açılır göstereceğim. Öncelikli olarak kullanıcı adı ve şifre ile sisteme girilir.
Diyelim normalde eczacımızda görüşümüzü bir şeye göre resme göre yapacağım. Onun detaylarını tamamen
Proje uygulamasına gidilir. Açılan ekranda biriminize ait projeler görüntülenir. Ekranda bulunan Yeni Proje butonuna tıklanır.
Şimdi
Açılan bilgi kartı doldurulur. Projenin adı yazılır.
olma durumu olmayacak zaten. Giriş yapan kullanıcı.
Uygulama seçilir. Tüm projeler için projeksiyon tipi BGS 84 olarak seçilmesi zorunludur.
Yani şimdi devlet eczacıları bunu kullanamıyor ve engellenme bilgisi olduğu için. Onların
Ekstra katman eklemek istenirse harici katman butonuna tıklanır ve ilgili yerler doldurulur.
Onlar eczacılarımızdan yararlanabilirler. Belki daha da farklı
Daha sonra aktif butonuna tıklanır ve oluştur diyerek proje oluşturma işlemi tamamlanır.